Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh her zaman minber üstünde, ey müminler, sevdiğinizden ayrılıp garipliğe düşerseniz, ayrılık hasretinden daima ağlayın, daima vatanınızı anıp gözyaşı dökün. Ola ki kerem sahibi padişah kerem eder de ayrılık belasından kurtulur, kavuşursunuz dedi. Bir gün o din ulusuna sordular ki, ey ulular ulusu, dünyada hiç gönlün hoş oldu mu? Dedi ki, 80 yaşındayım. Bütün ömrüm boyunca hatırım bir kez hoş oldu. Bir gün oturmuş ibadet için ibretle yıldızlara bakıyordum. Kulağıma ince bir ses geldi. Dinledim. Bir kadın eşiyle tartışıyordu. Kadın, üzerime bir başkasını seçmeyesin diye dövdün, yüz döndürmedim. Ne bela eylediysen çektim. Eğer benim üzerime birini getirirsen ben seni ne yapayım diyordu. Allahu Teala'nın sözünden bu sözün benzerini istedim, bu ayeti buldum. Allah kendisine ortak koşulmasını asla bağışlamaz. Bundan başka günahları dilediği kimse için bağışlar. Manası budur. Allahu Teala, ey kulum, edepsizlik ettin, affettim. İbadetinin eksikliğini tamamladım. Sonunda bütün günahlarını ibadet etmiş gibi değiştirdim ki üzerime başka nesne seçmeyesiniz der. Gönlümde kendimi aradım. Allahu Teala'nın birliğini sağlamlaşmış buldum. Gönlüm hoş oldu. O Rahman ve Rahim, kendisinin birliğine ve arılığına şehadet edenleri nasıl hoş tutacağını kendisi bilir ve onun peygamberi bilir. Kafirler Musa aleyhisselam için kötü hastalıklıdır dediler. Bir gün Musa aleyhisselamın gusül etmesi gerekti ki elbiselerini çıkardı, bir taş üzerine koydu, suya girdi, yıkandı, çıktı, elbiselerini giymek için taşın yanına geldi. O taş elbiseyi aldı, kaçtı. Musa aleyhisselam hakkında o herzeyi söyleyen kavmin arasına gelinceye kadar Musa taşa yetişemedi. Musa aleyhisselamın vücudunu görünce o kavmin hepsinin gözleri kamaştı. Musa aleyhisselam çok utandı. Taşa vurmak için asasını kaldırdı, hamle etti. O anda Allahu Teala Musa aleyhisselama, "Ey Musa, o taş senin temizliğine şahit oldu. O taşı birkaç gün üzerinde taşı ki ben taşları illa bunlara bela, cehenneme odun yaparım. Ama o taş senin temizliğine tanık olduğu için onu ateşte yakmayayım. O taşlar ki müminler hac günlerinde tekbir getirip atarlar. O taşlar ki mescitler yaparlar. O taş ki Musa aleyhisselam kavmine su verdi. O taşlar ki Mustafa aleyhissalatü vesselamın elinde tesbih oldular. O taş ki Resul üstüne çıkarak kalkanı aldı. Musa aleyhisselam o taşı 3 gün üzerinde taşıdı. Hak Teala o taşı Musa aleyhisselama tanıklık ettiği için cehenneme koymadı. Bir hikaye. Bir gün Yusuf aleyhisselam saltanat tahtında otururken kapıdan içeri kapkara olmuş bir külhancı girdi. Yusuf aleyhisselam ona bakınca canı sıkıldı. Ona birkaç altın verin, saraydan çıksın diye emretti. O saat Cebrail aleyhisselam geldi. Ey Yusuf! Allahu Teala sana selam gönderdi. O külhancı kimdir, bilir misin dedi. Yusuf aleyhisselam, bilmem dedi. Cebrail aleyhisselam, o Zeliha'nın seni yalnız bulduğu zaman senin anrılığına ve suçsuzluğuna tanıklık eden beşikteki genç oğlandır. Şimdi onu vezirin yap, sağına geçir, bir yaratılmışın arılığına tanıklık eden bir taş cehennemden kurtuldu. Bir yaratılmışın arılığına tanıklık eden bir oğlan vezirlik buldu. Gece gündüz Allah diyen, Er-Rahman diyen, Er-Rahim diyen, kafirleri yalanlayan, Halik'in birliğine, varlığına tanıklık eden bir mümin, köşkler, gılmanlar, vildanlar, didar bulacağına hiç şüphe yoktur.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.